Evet, merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ayhan Tetik, e, Asagro'nun sahibiyim. Edirne, e, Altınay e, ve e, Başaran Ramorklarının bayiliğini yapıyorum.
As Agro herhalde. Birazcık bilgi verir misiniz? Kaç yıllık firma, nerede, kaç kişi çalışıyor, nasıl ulaşılabilir?
E, yerimiz Edirne Kıyık çıkışında. üç personelimiz var. Aşağı yukarı bu işe biz e, traktör sektöründen geçtim. Daha önce Massey Ferguson'un satış müdürüydüm ben. E, çiftçilikle uğraşıyorum kendimde. O yüzden e, ekipman işine kendim yapmaya başladım. Şu anda kendim dört yıl oldu. dört yıldan beri kendim yapıyorum yani.
Peki e, As Agro firmasını diğer firmalardan ayıran özellik nedir? E, işte kredi imkanları, e, bankadaki kredi kolaylıkları olsun, malzemenin satış sonrası servisi, hangi şehirlere hizmet veriyorsunuz? Bununla ilgili e, firmanın yapmış olduğu çalışmalar hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Vallahi e, şimdi e, önemli olan müşteri memnuniyeti bizde. E, mal satmak önemli değil. Malı sattıktan sonra arkasında durmak. E, servis hizmetleri vermek. Bir de kaliteli malı satma uğraşıyoruz. Yani bizim amacımız bu. Müşteri memnuniyeti olması gerekiyor yani.
Yani satış sonrası malzemede bir sorun çıktı, anında müdahale.
Garantili, anında müdahale, tarlada müdahale, her türlü e, kolaylıkları sağlıyoruz elimizden geleni.
Peki şu anda en çok revaçta hangi tarım ürünleri var sizi ön plana çıkaran?
Vallahi şu anda dönemsel bu. Şu anda e, ramork önde, ön planda duruyor. E, dönem dönem yarın öbür gün işte e, mimzarlar başlayacak. Dönem dönemsel yani bunlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.